Sağlı sollu kroşeler. Enes'ten sağlı sollu kroşeler. Haydi Enes diyoruz. Enes ayak hareketleri mükemmel. Sağlı sollu kroşelerle şu anda Samet'in üzerine doğru gidiyor. Samet zor anlar yaşıyor sevgili seyirciler. Vurdu indirdi. Vurdu indirdi. Enes harikasın Enes. Müthiş. Vuruyor indiriyor. Samet yerde zor anlar yaşıyor. Saydı maçın hakemi. Maçın hakemi saydı. Enes neler yapıyor neler. Özel sporcu Enes. Olimpiyat kotası alan Samet karşısında neler yaptı? Tam çeneye müthiş bir kroşe. Bir kroşe daha indirdi. Yine indirdi. Yine indirdi. Samet yerden kalkamıyor. Samet yerden kalkamıyor. Ringin tozunu alıyor Samet. Evet bakın abonde ne oldu? Ayakta duramıyor. Samet Gümüş ayakta duramıyor sevgili seyirciler. Enes neler yapıyor neler. Round sona erdi.
Gözlerime inanamıyorum. Bu nasıl başladı ve nasıl bitti?
Müthiş, müthiş.
Enes neler yaptın? Gel buraya, gel, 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 gel.
Gerçekten harika.
Evet değerli spor severler, başladığı gibi tam 41 kez şampiyonluğu vardı bu gece.
Mücadele sona eriyor. Enes kazandı. Knockout etti Enes.
Namağlup ünvanına bir zafer daha ekledi. Alkışlarınızla kazanan Mavi Köşe Enes Şahin.
Kazanan mavi köşe Enes Şahin oluyor.
Ve sporcularımıza kupalarını takdim etmek üzere Belediye Başkan Vekilimiz Hüsamettin Ergül.
Gerçekten müthiş.